Elon Musk'a Çinli rakip, Çin'in tasarladığı yeni kullanabilir özellikteki deneysel uzay aracı yörüngede 2 gün geçirdikten sonra dünyaya geri döndü. Çin'in resmi haber ajansında yer alan habere göre 4 Eylül'de Long March 2F taşıyıcısı roketiyle Çin'in Kuzeybatı Uydu İstasyonu Fırlatma Merkezi'nden fırlatılan uzay aracı 6 Eylül'de dünyaya döndü. Başarıyla tamamlanan uçuşun ülkenin yeniden kullanılabilir uzay aracı üretimi açısından çığır açtığı ve uzayın barışçı amaçlarla kullanım için uygun ve düşük maliyetli yolculuk imkanı sağlayacağı kaydedildi. Aracın dünyaya nasıl geri döndüğü hakkında bilgi verilmezken, Amerikalı astrofizikçi ve uydu takipçisi Jonathan McDowell, kişisel Twitter hesabından yaptığı paylaşımda aracın yörünge konumu itibariyle Taklamakan çölüne konmuş olabileceği tahmininde bulundu.
नया spacecraft को अंतरिक्ष में भेजकर वापस धरती पर लैंड कराने में सफलता हासिल कर ली। हालांकि इस प्रोजेक्ट से जुड़े ज्यादातर बातें पब्लिक नहीं की गई। South China morning post के मुताबिक प्रोजेक्ट से जुड़े स्टाफ को Instruction दी गई है कि लॉन्चिंग का वीडियो ना तो बनाया जाए, ना ही इसे ऑनलाइन किया जाए। करीब 3 साल पहले चीन ने अंतरिक्ष में बार बार भेजे जाने में सक्षम अंतरिक्ष यान बनाने पर काम शुरू।